Arkadaşlar herkese merhaba. Rotasız Balık'a hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki uzun zamandır Japonya'daydım. Burada ritüeller ve mistik güçler hakkında birçok kişiden eğitimler aldım. Bunları da sizlere birçok videomda çalışmalarımla beraber aktardım. Yine sizler için mükemmel bir fırsatla karşınızdayım. Ritüellerinizi ve enerji çalışmalarınızı yaparken daha rahat bir şekilde sizleri olumlu sonuca götürebilecek enerji taşları ve enerji toprağı getirdim. Ritüelinizi yaparken bu taşlardan yararlanabilir, ardından ritüellerinizi bu toprağa koyabilirsiniz. Ayrıyeten size saksı ve bitki tohumu ile beraber göndereceğim. Bu sayede o toprağa bitki de ekip sürekli bu enerjiyi alabilirsiniz. Yine bu sayede pozitif enerjiye odaklanıp ritüellerinizden istediğiniz şekilde olumlu sonuca varabilirsiniz. Ritüellerinizde kullanacağınız benimle birebir aynı olan kalem, mum ve çizgisiz kağıtta gönderiyorum ayrıyeten arkadaşlar. Yani enerji taşı, enerji toprağı, bitki tohumu, ritüel kalemi, ritüel mumu ve çizgisiz kağıdı bir paket halinde hepsi dahil sizlere sunuyorum. Bu sayede ritüelleriniz istediğiniz en iyi şekilde gerçekleşecek ve sonucunu alacaksınız. Bu malzemelere ulaşabilmek için Instagram adresimiz rotasızbalık YouTube hesabıma mesaj atabilirsiniz. Sizlere tavsiyem hızlı davranın arkadaşlar. Çünkü elimde sınırlı miktarda mevcut olduğu için erken mesaj atanlar öncelikli sayılacak. Şimdilik hoşça kalın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Görüşmek üzere.